Nasılsın bugün?
İyiyim.
Şimdi sana bir video açacağım. Videoyu dinleyelim, olur mu?
Olur.
Bu videoda geometrik cisimleri anlatacağım sana.
Tamam öğretmenim.
Evet, videomuzu başlattım.
Hemen başlayalım. İlk geometrik cismimiz küp. Küpü inceleyelim. Küpün bir yüzeyini boyayıp bir kağıdın üzerine baskı çıkartacak olsak kare şeklini elde ederiz. Hangi yüzeyini bastırırsak bastıralım yine kare şeklini elde ederiz. Çünkü küpün bütün yüzeyleri aynı büyüklükte karelerden oluşur. Küpün köşeleri vardır. Yine küpün ayrıtları vardır. Bakın bunlara da ayrıt diyoruz. Bu da küpün açılmış hali. Bu şekli kesip bir araya
Evet Cemali. Küpü anlattı videoda. Şimdi küpü hissedelim.
Tamam öğretmenim.
Buralar yüzeyler. Küpün her yüzeyi karedir.
Tamam.
Burası kenar.
Kenar.
Burası köşe.
Köşe.
Sen söyle bakalım burası ne?
Kenar.
Burası köşe.
Köşe.
Küpün her yüzeyi neymiş?
Kare.
Kare. Evet, sıradaki cismimize şimdi video ile geçeceğiz.
Getirdiğimizde küp elde ederiz. Şimdi devam edelim. Evet, kare prizmaya bakalım. Kare prizmanın alt ve üst yüzeyi kare, diğer yüzeyleri ise dikdörtgendir. Yani kare prizmanın bir yüzeyini boyayıp da baskı çıkartacak olsak kare elde edebiliriz. Bir de yan yüzeylerini boyayıp baskı çıkartacak olsak dikdörtgen şekli elde edebiliriz. Yine kare prizmanın da köşeleri vardır ve ayrıtları vardır. Şimdi
Evet Cemali. Şimdi kare prizmayı hissedelim. Burası kare prizmanın üst yüzeyi ve burası kare.
Tamam öğretmenim.
Burası kare prizmanın yan yüzeyleri. Yan yüzeylerinde ne var? Dikdörtgenler var. Burası ne? Kenar.
Kenar.
Burası köşe. Burası kare prizmanın üst yüzeyi. Burası kare.
Kare.
Burası da yan yüzeyi. Yan yüzeyi de dikdörtgen. Demek ki kare prizmanın üst yüzeyleri kare, yan yüzeyleri dikdörtgen. Şimdi sıradaki cismimize geçelim.
Devam edelim. Dikdörtgenler prizması.
Bakalım. Dikdörtgenler prizmasının bütün yüzeyleri dikdörtgendir. Yani dikdörtgenler prizmasının bir yüzeyini boyayıp baskı çıkaracak olsak her zaman dikdörtgen şeklini görürüz. Yine dikdörtgenler prizmasının da köşeleri vardır ve ayrıtları vardır. Şimdi devam edelim, silindire
Evet, evet Cemali. Dikdörtgenler prizmasına geçtik. Dikdörtgenler prizmasının her yüzeyi dikdörtgendir.
Tamam öğretmenim.
Her yüzey neymiş?
Dikdörtgenmiş.
Burası ne?
Kenarı, köşeleri.
Burası ne? Köşesi. Dikdörtgenler prizmasının hem köşeleri var hem de kenarları var. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi diğer cismimize geçelim.
bakalım. Silindirin alt ve üst yüzeyi dairelerden oluşur ve ortadaki yüzeyinin açılmış hali de bir dikdörtgendir. Bir yüzeyini boyayıp baskı çıkartacak olsak daire şeklini görürüz. Ve silindirin bakın köşesi yoktur ve ayrıtı da yoktur. Küçük de olsa, büyük de olsa,
Evet Cemali. Sıradaki cismimiz silindir.
Silin.
Silindirin üst yüzeyleri dairedir. Alt yüzeyi buradan şöyle dokunalım. Burası nedir? Burası da daire. Buranın açılmış hali de dikdörtgendir.
Tamam öğretmenim.
Silindirin köşesi de yoktur.
Üç köşesi yok.
Kenarı da yoktur. Tamam mı Cemali?
Tamam.
Şimdi sıradaki cismimize geçelim.
bir konserve kutusu şeklinde de olsa yine silindir deriz, adı değişmez. Devam edelim. Şimdi ise koniye bakalım. Koni bir daire, bir de büyük daire diliminden oluşan yüzeyden oluşur. Koninin bir yüzeyini boyayıp baskı çıkartacak olsak daire şeklini veya çember şeklini görürüz. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Bazen karıştırılıp tepe noktası köşe diye düşünülüyor ama burası tepe noktasıdır, köşe değil. Devam
Evet Cemali. Sıradaki cismimiz neymiş? Bu koni.
Koli.
Koninin alt kısmı nedir? Bir daire parçasından oluşur.
Daire.
Burası tepe noktasıdır.
Köşe. Tepe noktası.
Köşe değildir. Koninin köşesi ve kenarı yoktur.
Yok.
Şimdi sıradaki cismimize geçelim.
edelim. Şimdi ise üçgen prizmaya bakalım. Üçgen prizmanın iki yüzeyi üçgendir, diğer yüzeyleri ise dikdörtgendir. Üçgen prizmanın bir yüzeyini boyayıp baskı çıkaracak olsak üçgen şeklini görebiliriz. Veya yine boyayıp baskı çıkaracak olsak dikdörtgen şeklini görebiliriz. Üçgen prizmanın köşeleri de vardır Ayrıtları da vardır.
Evet Cemali, sıradaki cismimiz üçgen prizma. Üçgen prizmanın ön yüzeyleri üçgenden oluşur.
Üçgen. Tamam.
Yan yüzeyleri dikdörtgenden oluşur.
Tamam.
Ön yüzeyleri neyden oluşurmuş?
Üçgenden,
Yan yüzeyleri neyden oluşurmuş?
dikdörtgenden.
Üçgen prizmanın hem köşeleri vardır hem de kenarları vardır.
Tamam öğretmenim.
Ne varmış?
Hem kenarları varmış hem de köşeleri.
Hem de köşeleri varmış. Evet, şimdi sıradaki cismimize geçelim.
Şimdi de küreye bakalım. Bir bilyeyi, bir topu küreye örnek olarak verebiliriz. Kürenin köşesi de ayrıtı da yoktur. Evet çocuklar, sizlerle birlikte
Evet. Şimdi sıradaki cismimiz neymiş Cemali? Bunun adı küre.
Küre.
Hem köşesi yok hem de kenarı yok. Küreye örnek olarak ne verebiliriz? Topu verebiliriz.
Topu.
Ya da bilye verebiliriz.
Tamam öğretmenim.
Örnek olarak ne verebilirmişiz Cemali?
Bilyeyle topu.
Tamam. Şimdi ben sana öğrendiğimiz geometrik cisimleri teker teker vereceğim. Sen ne olduklarını bana söyleyeceksin, olur mu?
Olur öğretmenim.
Şimdi evet. Bakalım bu hangi geometrik cisimmiş? Söyle bakalım.
Bu kare prizma.
Hayır. Şimdi bu dikdörtgenler prizması.
Dikdörtgenler prizması.
Burası dikdörtgen. Burası dikdörtgen. Burası ne?
Köşe.
Burası ne?
Kenar.
Kenar. Neymiş? Dikdörtgenler prizması.
Dikdörtgenler prizması.
Şimdi sıradaki geometrik cismi vereceğim.
Küp.
Evet, doğru bildin. Aferin Cemali. Sıradaki bunu verelim. Bakalım bu neymiş?
Üçgenler prizması.
Evet. Aferin Cemali. Peki bu neymiş? Bunun adı küre Cemali.
Küre.
Küreye örnek olarak ne verebilirmişiz? Topla bilye.
Toplam bilye.
Evet, sıradaki geometrik cismimizi bakalım bu neymiş?
Koni.
Evet, koninin köşesi de kenarı da yoktu.
Yok.
Burası neydi Cemali? Tepe noktası.
Tepe nasıl?
Peki sıradaki geometrik cismimiz?
Silindir.
Peki, aferin Cemali. Şimdi bir de bakalım bu neymiş? Buna bak bakalım.
Bu da küçük silindir öğretmenim.
Evet. Bak bakalım burada başka neler varmış. Bunu gösterelim. Bak bakalım bu neymiş?
Küp.
Evet, küpün buraları neymiş?
Kenarları.
Burası ne?
Köşesi.
Küpün her yüzeyi hangi geometrik şekilden oluşur?
Kare.
Kareden. Bir de buna bakalım. Bunun adı neymiş?
Dikdörtgenler prizması.
Evet, dikdörtgenler prizmasının her yüzeyi nedir?
Dikdörtgendir.
Dikdörtgendir. Peki kare prizmanın her yüzeyi nedir? Bir yüzeyi kare, diğer yan yüzeyleri de dikdörtgendir.
Karedir. Bir yüzeyi dikdörtgendir.
Evet Cemali, bugünkü geometrik şekiller konumuz bu kadardı.
Tamam öğretmenim.
Aferin sana.
Öğretmenim.